Merhaba arkadaşlar, benzerlik üçteyiz. Şimdi ilk yayınımız üç, dört, beş. Hemen başlayalım arkadaşlar. A ve B noktalarında yere dik durumlu ağaçlar şiddetli rüzgar nedeniyle D ve E noktalarından kırılıp şekildeki gibi devrilmişlerdir. Önce şekli bir inceleyelim. B noktasında bir ağaç varmış. E noktasından devrilmiş, buraya gelmiş. Yani şu uzunluk on beş olmuş. Bu uzunluk dokuzmuş. E bu uzunluk da o zaman on iki olmalıdır. Şimdi arkadaşlar bulduğum veriyi bir öncelikle yazmak istiyorum. Soruyu bitirmedik ama elimize gelenleri de bir yazalım. Burası on ikiymiş. Daha sonra A noktasındaki ağaç D noktasından devrilmiş ve bu ağaçlar C noktasında kesişmişler. Ve C noktasının zemine uzaklığı kırk beş bölü on dört olarak verilmiş. Evet, sayı biraz kötü gibi ama sonucu düzelecektir diye tahmin ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben buranın tamamının on beş olduğunu biliyordum. Buranın dokuz, buranın on iki olduğunu söyledik. Şimdi ne yapmamız lazım? Şu uzunluğu bulmak lazım arkadaşlar. Şimdi A B'yi kaça kaç oranında böldüğünü bulayım ki biraz sonra şu üçgende benzerlik uygulayabileyim ki şu D A uzunluğunu bulabilelim. O zaman şuraya x dedik. E burası da on iki eksi x oldu. Şimdi hemen geliyor benzerliğimiz. Sivri uçtan başlıyorum. on iki eksi x'in on iki oranı on iki eksi x'in on iki oranı eşittir. kırk beş bölü on dördün kırk beş bölü on dördün dokuza oranı. Harika. Arkadaşlar burada e, on iki eksi x bölü on iki çarpı e, pardon eşittir kırk beş bölü on dört çarpı bir bölü dokuz şeklinde yazsak. Şurası beş çıksa altmış bölü on dört on iki eksi x eşittir altmış bölü on dört, yani burası otuz bölü yedi. X buradan ne çıkacaktır? Bakıyorum. on iki eksi otuz bölü yedi. X buradan. Burası seksen dört yapacak. elli dört bölü yedi. Harika. Şimdi arkadaşlar diyorum ki diyorum ki şurası elli dört bölü yedi çıktı. Şimdi şu üçgene bakalım lütfen. Bu üçgende benzerlik yapıyoruz. Yine bakınız elli dört bölü yedinin tamamına oranı elli dört bölü yedinin tamamının oranı on iki eşittir. kırk beş bölü on dördün buraya da y diyelim. kırk beş bölü on dördün y'ye oranı. Arkadaşlar burada gerekli sadeleştirmeler yapılırsa y buradan beş çıkacaktır. Y beş. E burası on iki idi. Bu uzunlukta on üç mü oldu? Bize kırılan ağacın boyunu soruyor. E on üç metre biraz önce buradaydı. on üç. beş daha cevabımız on sekiz oldu diyoruz arkadaşlar. Umuyorum problem yoktur. Evet. Yaptığımız şey aslında basitti. İki tane üçgende benzerlik yaptık ama işlem olarak biraz uzun bir soruydu. Hemen devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz acil geometriden. Şekildeki üç yelkenlinin denizdeki rotaları gösterilmiştir. Evet, şimdi A B C D dikdörtgen. Biz bu bunu bir harita olarak düşünün lütfen. Haritaya perspektiften baktığımız için sanki bir paralel kenarmış gibi gözüküyor. A B seksen verilmiş, A B C yüz yirmi verilmiş. O zaman buralar altmış, altmış olacaktır ki E B uzunluğunun da yüz metre olduğunu biliyoruz. Harika. Ufak yazdım ki sonradan belki buralara bir şeyler yazmamız gerekecek. Devam ediyoruz. Şimdi D ve D, E ve B noktalarındaki limanlardan aynı anda kalkış yapan üç yelkenliden biri beş kilometre bölü saat hızla D C rotasını, beş kilometre hızla D C rotasını, diğeri yedi kilometre hızla B A rotasını, B'den A'ya bu tarafa doğru gidiyormuş. Tamam. Ve sonuncusu ise sabit bir hızla E B, yani bu da bu tarafa doğru gidiyormuş. Yolunu izlemektedir. üç yelkenli on saat sonra doğrusal konumda olduklarına göre, he, arkadaşlar o zaman üç saat sonra, on saat sonra bilmiyorum nerede olacaklarını ama atıyorum şöyle bir şey olsun. Ee, hatta şöyle çizsem daha bir güzel olacak sanki. Bu on saat sonra şöyle elli kilometre yol alacak. Bu on saat sonra bilmediğim kadar kilometre yol alacak. Bu da on saat sonra e, yetmiş kilometre kadar yol alacak. Böyle çizmemiz daha makul oldu. Şöyle bir durum söz konusu. Burası yetmiş. Burayı bilmiyoruz. X diyeceğiz. Şuraya on kaldığını biliyoruz. Arkadaşlar burada oluşan bir şekil var. Bakın lütfen. Bakın, bakın, bakın. Ben bu şekli şuraya çıkartacağım ki daha rahat görebilin. Şöyle bir durum söz konusu. Evet. Şekli ben de kötü çizdim ama burası on, burası elli, şurası orta nokta, görüyor musunuz? altmış, altmış.
Ve şöyle giden bir çizgi var. Şöyle gidecek. Buranın da yetmiş olduğunu biliyoruz değil mi? Evet. Eşitlik veya oran varsa bakınız lütfen bunlar birbirine eşit. O noktadan tabana paralel çiziyorum. Artık şeklimize geri dönelim. Yani şunu çizdim, gördünüz mü? Burada bu çizgiyi çizince dikkat edin lütfen, bununla bu birbirine eşit. O zaman bu çizmiş olduğum çizgi orta taban. Orta tabanda ne yapıyoruz? Alt taban artı üst taban bölü iki. Yani oldu burası otuz. Şimdi arkadaşlar bakın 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 şurada bir butterfly var. Uçan tereyağı. Hadi bakalım kelebeği. Aa, bakın burası yetmişti değil mi? E burası yüzdü. O zaman burası otuzsa üç K, yedi ise yedi K. Toplamda on K yüz kilometre ise o zaman bir K on kilometredir. E bu üç K olduğuna göre otuz kilometre gitmiş. otuz kilometre gitmiş. Kaç saatte? on saatte. on saatte otuz kilometre gitmiş ise bu adam saatte üç kilometre gitmiş demektir. Bir saatte üç kilometre. Anlaşılmıştır umarım. Harika. Devam edelim bir sonraki sorumuzla. Sorumuz bilgi sarmaldan. Sorumuz şu. yüz santimetre uzunluğundaki bir sırık fırlatıldığında kırk santimetrelik kısmı şekildeki gibi yerin altına giriyor. Utancından yerin dibine girmiş. Görüyor musunuz? Bakın bakın. Burası kırksa burası yüz mü? A, pardon, tamamı yüzdü. Özür dilerim. Tamamı yüzdü. Buraya altmış kaldı. Bakınız lütfen. Burası üçün on iki katı. Burası beşin on iki katı. E o zaman burası da dördün on iki katıdır ki kırk sekizdir. üç, dört, beş üçgeninin arkadaşlar bakınız. Evet. Matematiksel olarak doğru değil belki ama bunu bilirseniz birçok işlemi çok kolay yapabileceksiniz. otuz yedi elli üç üçgeninde otuz yedinin karşısı üçün katı, elli üçün karşısı dördün katı, doksanın karşısı da beşin katıdır. Geometride bunu kullanın. Çok fazla işinize yarayacak arkadaşlar. Şimdi bakınız lütfen. Şu çizgiyi de şöyle çizsem, şurada bir üçgenimi oluştursam. E burası doksan. E ben biliyorum ki burası üçün katı. O zaman burası otuz yedi. E burası da elli üçtü. O zaman burası da elli üç derece olmalı. doksanın karşısı kırk ise elli üçün karşısı otuz iki. otuz yedinin karşısı üçün katı olacak yirmi dört. Var mı buraya kadar problem?
Yok sanıyorum. Devam ediyorum. A noktasının yere olan uzaklığı otuz altı santimetre olduğuna göre B ucu yerin kaç santimetre altındadır? A bulmuşuz. yirmi dört. Harika. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz karekökten geliyor sorumuz. Aşağıda üç metre ve altı metre yüksekliğinde yüksekliği olan iki dikey duvarın üzerindeki lambalar resmedilmiştir. bir metre uzunluğundaki K L çubuğu B D doğrultusundaki bir rayın üzerinde dik konumda sağ sola hareket etmektedir. Hareketli bir çubuktan bahsediyoruz. Çubuğun gölgesi dikey duvarlara gelmemektedir. Harika. B D uzunluğu on iki metre. Çubuğun her iki tarafta yaptığı gölgelerin uzunlukları toplamı ne kadardır? En çok kaçtır diyor. Arkadaşlar çubuk bu ray hareketli ise sola da kaydırabilirim, sağa da kaydırabilirim. Mantıken düşünelim. Boyu küçük olan daha fazla, daha uzun gölge oluşturacaktır. Bunu unutmayın. Bize en çok olanı sorduğu için ben çubuğu sağa kaydırmayı öneriyorum. Hatta bırakın önermeyi, kesinlikle kaydırın diyorum. Bakınız lütfen. Hop, gölge en ucuna gelsin. Çubuğu da dikkat edin, çubuğu da hop buraya kaydırırsam eğer, çubuk burada olursa gölgesi en uzun olur. Bakınız şimdi. E, çubuğun boyu zaten birdi değil mi? Bakın şunu ayrıca bir şey göstermek istiyorum. E, bunu biliyorsunuzdur ama hani ben de bir göstereyim, bilginizi perçinleyelim diyorum. Diyorum ki şunun uzunluğu bir, bunun uzunluğu üç. Arkadaşlar burası bir ise şuraya bir x, burası üç ise burası üç x'tir. E kaldı mı buraya iki x? Deriz. Unutmayınız lütfen. Hemen yapıyorum o zaman burayı. E farklı bir renkle yapalım bari. Şuraya bir x dediğimizde şurası tamamı üç x olacak. Burası iki x kadar. E dolayısıyla üç x on iki ise x dörttür. Varan bir. Birinci gölgenin uzunluğunu bulduk. Birinci gölgemiz yani sol taraftaki lambadan dolayı dört metrelik gölge oluşuyormuş. Gelelim uzun olan taraftan, sağ taraftan. Şimdi de mavi bir renk alalım. Şuraya y diyelim. Y'yi bulacağız.
Bir uzunlukta Y görüyorsa altı uzunlukta altı Y görecek. E dolayısıyla buraya beş Y dedik mi arkadaşlar? Dedik. Dedik. Şimdi e, buradan ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? E buranın boyu da altı idi. Şimdi, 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 şimdi. Burası kaç demiştim ben buraya? Şurası kaç demiştik, demiştik, demiştik. dört demiştik. Hatırladım. Şurası dörttü. beş Y dediğimiz ifade dört ise arkadaşlar Y dediğimiz ifade dört bölü beş. E buranın gölgesi de yani Y dediğim şey dört bölü beş oldu. Yani bu da sıfır nokta sekiz demek. E bir tanesi dörttü. Bir tanesi sıfır nokta sekizdi. E toplayalım bunların. Toplamını soruyor çünkü. Harika, cevabımız dört nokta sekiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.